Oto Güven YouTube kanalından herkese merhaba. Bugünkü anlatacağım konu otomatik uzun farı nasıl aktif ederiz? Bununla alakalı da birçok soru alıyoruz. Gerek gruptan olsun gerek yorumlardan olsun. Bunu da kullanmayı bilmeyen arkadaşlarımız var. Hemen gösterelim. Aracımız çalışır vaziyetteyken şurada bulunan far içerisindeki A harfi olan tuşa basıyoruz ve tuşumuz sarı oluyor gördüğünüz gibi. Etkinleştirmek için farları yüksek konuma alın diyor. Yüksek konuma almak için de buradan ben bilerek aşağı konuma aldım. Bu uyarıyla karşılaşabilirsiniz. Dördüncü kademeye kadar getirin bunu. Ondan sonra tekrar kapatın, bir daha açın. Etkinleştirmek için yüksek hüzmeye alın uyarısı çıktı. Yani yukarıya alın uyarısını geçtik şu an. Yüksek hüzmeye almak için de burada sol tarafta bulunan kolu şu şekilde ileriye doğru ittiğinizde bu şekilde kalacak ama farlarınız yanmayacak. Yine far işaretimiz karşıda görmüş olduğunuz gibi içerisinde A, yani otomatik olarak karşımızda göründü. Bu şekilde kalacak. Yine sinyal verirken kendimize doğru çekmeyelim. Kol ileride, sanki uzunları yakıyormuşuz gibi duracak. Farlarımız şu an yanmıyor. Karanlık bir ortama girdiğimiz zaman yanacak. Otomatik olarak uzunlar. Karşıdan bir araba geldiğinde otomatik olarak kapanacak. Bu şekilde sistem çalışmaya devam ediyor.